Günaydın. Hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız bin şükür ben çok iyiyim. Dün kendime biraz izin verdim. Video paylaşmadım. Video çekmedim. Pazar günü çekip bugün paylaşmam gerekiyor. Bugün günlerden pazartesi. Kendime bir günlük izin verdim. Çünkü gerçekten o işten sonra hani dolapları falan düzenle falan fistan yoruldum ve ben kendime izin verdim. Zaten çok bir şey yapmadık. Bir görümcemgile gittik. Orada yemek falan yedik. Öyle yani. Efendim Azra. Lala ağlıyormuş. Yaptık. Bir aradan sonra tekrardan. <laughs> Şimdi kendime kahve yapacağım. Kahvaltı bugün yapmayacağım. Yapalım, kendimize gelelim. <laughs> Az da buna dokunmuyoruz anneciğim. Kahve dedik, kahve yapacağız. Değil mi? Kahve. Çok yorgunum hala. Bugün canlar birlikte yemek yapalım istiyorum. Bayağıdır yapmıyorum. Hem de bayağıdır bayağıdır. Tavuk eti butu tekrardan çıkardım. Ama diğer videoda tavuk butu demişim ama tavuk göğsü yapmışım. O da ayrı bir konu. Bu sefer gerçek söylüyorum, ismini doğru söylüyorum. Tavuk butu eti <laughs> çıkardım. Neyse. Onları fırına süreceğim. Bugün de çalışıyorum. Annem bize gelecek çocuklara bakmaya. Eşim zaten erken bugün çıkar, pazartesi. Yine de gelecek annem. Fırına bir et atalım canlar. Birlikte yapalım. Ondan sonra işe gidiyorken ben biraz erken çıkacağım. Kızımın doğum günü var yarın. Evet, kızım <laughs> 2 yaşına giriyor. 2 yaşına. Yıllar, seneler nasıl geçiyor, nasıl geçti hiç hiç anlamadım. Daha dünkü gibi sanki yeni doğdu. Çok ciddiyim bu durumda gerçekten. Sanki yeni doğmuş gibi ya, bilmiyorum. Çok çabuk geçti. Kızım çok çabuk büyüdü. Ben bir şey anlamadım. Zaman geçiyor, ben de yaşlanıyorum dermişim. Günler, seneler çok çabuk geçiyor canlar. Bu günlerin tadını çıkarın bence. Değil mi Azra? Oh, böyle. Merhaba de. Merhaba de. Hello. Hello. Türkçe'de merhaba diyemiyoruz, Almanca'da. Sen yarın doğum günün mü var? Senin yarın doğum günün mü var? Ha? Senin yarın doğum günün mü var? Kaç yaşına giriyor?
Nein.
Wie alt bist du?
Nein.
İki.
At.
İki.
Et.
İki. Üç, üç değil anneciğim.
Nine.
İkiye geliyor sen, üçe değil. Üçe daha çok var. Gönderdikten sonra devam edelim. Şey gideceğim, oyuncakçıya gideceğim ona bir oyuncak almak için yarın. Babası evde olmayacak. Babası eve gelince de ben işe gideceğim tekrardan yarın. O yüzden yalnız kutlayacağım onun doğum gününü. Ama dediğim gibi zaten Feiertag ne zamanda? Burada bayram var yine Almanların, Perşembe günüydü sanırsam. Evet, Perşembe günü mangal yakmaya gideceğiz. Doğum gününü orada kutlayacağız. Ya pasta yaptırmayı düşünüyorum ama kendim de yapmak istiyorum. Bir hatıra kalsın diye. Bilmiyorum, bakacağız. Eğer kendim yaparsam birlikte çekerim ama ben profesyonel tabii ki de pastacı değilim. Bunu çok iyi yapan arkadaşlarım var YouTube'da. Gerçekten. Onun kanalının ismini de aşağıya bırakırım. O çok güzel pastalar yapıyor gerçekten Almanya'da. Eğer Almanya'dasınız bir bakın isterseniz derim. Kahvem de oldu bu sırada. Kahveyi çek. Çalışıyorken geldiğim yerden bir kek alacağım ona, böyle brownie'li ve çikolatalı. Üstüne de mum alacağım. Sabah kalktığında üflettireceğim ve oyuncağını vereceğim. Oyuncak alacağım çünkü benim sipariş yaptım. Eşimle beraber yaptık. Onun çok istediği bir şey sipariş yaptık. Gelmedi daha. <laughs> Sinirlerim bozuk, o yüzden gelmedi daha. Ne zaman gelirse artık gerçek doğum günü hediyesini o zaman veririm. Ama şimdi yine de boş elle bir pasta, ona bir brownie üflettirmek istemediğim için küçük bir oyuncak bakacağım. Öyle bugünkü planlarım. Bakalım neler getirir daha bilemiyorum. Canlar, eşimle konuştum şu anda. Böyle sabahlar biz konuşuruz bir yarım saat, bir saat o işteyken. Etleri yapacaktım, ben fırına koyacaktım. Yapma dedi, ben eve gelince yaparım dedi. Sen zaten bugün çalışıyorsun dedi. Bir dinlen dedi. Ben yemeği yaparım dedi. Kız bunu sevmeyeyim de kimi seveyim ben size söyleyin. Etleri böyle koydum. Bunlar böyle buralıdı. Bunları nasıl diyorlar? Hem but hem burası var, bilmiyorum. Çok çıkarmışım ama bilmiyorum hepsini yapar mı yapmaz mı. Bir de altında bu var. Bunları ama şey fırına koymayacak. O soslu yapacak. Tavada pişirecek. Kızlar şimdi Azra'nın cips vakti geldi. <laughs> Ayaz uyuduktan sonra bir kendi başına film keyfi yapıyor kızımız. He? Çünkü kızım burada bir keyif yapsın.
Günde bu kadar cips veriyorum. Yani çok az veriyorum. Çünkü çok çikolatayı cipse sardı. Eskiden ben de öyleydim. Küçükken ben de öyleydim. Anası kılıklı derler. Ama az vermeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten onun için iyi değil. Bu kadar yeter ona. O da burada şimdi Nasya'sına bakacak. Yiyecek. Değil mi? Anne de biraz dinlenecek, değil mi?
Mama.
Gel anneciğim mamana. Dediğim gibi kızlar, bugün yemek işim de yok. <laughs> Ne güzel değil mi? <laughs> Çamaşırlarım da zaten dün siz yokken ben onları yıkadım, serdim oraya. Ay başıma bak kız. Ev topuzu bu. Öyle, o zaman ben bir dinleneyim tekrardan. İşim de yok. Sonraya doğru hazırlanırım. Annem gelince de biz çıkarız o zaman dışarıya. Anlar, ben şimdi evden çıktım. Annem bize geldi çocuklara bakmaya. Şimdi oyuncakçıya gideceğim. Hatta onun yolundayım şu anda. Bakalım güzel bir şeyler inşallah bulurum. Çok da oyuncaklar oynamıyor bizim kız. <laughs> Benim eşyalarla oynamayı daha çok seviyor. Ama yine de doğum günü sonuçta. Anlamıyor ama yine de annelik değil mi? Annelik duygusu başka. Şimdi biz bir oyuncakçıya gidelim. Zamanım kalırsa da şu Sleepy'yi almaya gideceğim. Yoksa Sleepy olmadan ben iş yapmayı sevmiyorum. Bağımlılık yapıyor Sleepy <laughs> gerçekten. Bakın canlar, pasta yaparsam eğer pasta alırsak şunun üzerine 2 numara alacağım. Bir de yarın şunu alacağım. Bunu perşembe günü kullanırız. Zaten bir tane kullanacağım yarın. Şimdi bakıyorum başka ne alabilirim diye bakınıyorum. Ben şimdi birkaç tane seçtim. Bir tane seçtim oyuncağını. Çok da güzel şeyler yoktu aslında ya. Neyse. Şimdi ben Sleepy'yi alsam mı almasam mı diye düşünüyorum. Yetişeceğim mi yetişmeyeceğim mi? <laughs> Bir bakalım, bir trama gidelim. Gidişata göre bakacağız. Canlar, ben pauzaya çıktım bile işten. <laughs> Evet, saatlerimiz şu anda 5 galiba. 3'te 3.30'da başladım. 5'te pauza yapıyorum yarım saat. Neyse. Kendime bir Pepsi aldım. Gelmeden önce Edeka'dan börek almıştım. Çünkü buraların börekleri güzel olmuyor. <laughs> Şimdi buradan da böyle waffle aldım. Çikolatalı, bunları çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi size şeyleri göstereceğim. Azra'ya aldıklarımı. Çok pahalı bir şey de değil. Ama seveceğini düşünüyorum. Öyle seviyor. Böyle bir şey aldım. Çok tatlı. Çok tatlı değil mi? Ya, sesini kısalım. Pausadayız.
Bunu aldım. Böyle küçük aldım. Onun büyük de var ama küçük de aldım böyle. Kumda oynasın diye hani grill yaptığımızda. İçinde her şey var işte. Böyle bir kuvacık aldım ona. Bunları şimdi Rewe'den şey alacağım. Böyle papiye alacağım. Kağıt alacağım. Onları Geschenk yapacağım. Yani hediye paketi yapacağım. Ki açsın yarın diye. Bir de çok önemli şey almadım. Böyle pastayı kestikten sonra yemeleri için veya işte yemek yiyorken böyle çatallar aldım. Plastikten. Bir de böyle mum aldım. Bir de 2 yaşında mum aldım. Bunları aldım canlar. Başka da bir şey almadım. <laughs> Öyle. Şimdi ben bir pauza yapayım. Ondan sonra tekrardan bir yerlerde görüşürüz. Canlar ben şimdi çıktım. Tramı bekliyorum. Ama şunun güzelliği yok mu? Wow, çok güzel gözüküyor. Oh my god. Şunlara bakın. Ay, ay, ay. Neyse eve gidelim canlar. Bunu göstermeden size geçemezdim değil mi? Gittikçe daha çok değişik oluyor. Aman tanrım demeliyim değil mi? Çok güzel gözüküyor. Tramım da geldi. <laughs> Kızlar ben şimdi eve geldim. Bakın burada da var. Bak belli oluyor mu? Kız ne güzelsin sen. Ay ay ay. Canlar ben eve geldim. Eve geleli 1-1,5 saat oluyor. Saatimiz şu anda 10. Şimdi Rewe'den çok bir şey almadım. Bana ihtiyaç olanları sadece aldım. Onları göstereceğim. İlk önce bakın ne buldum. Çok güzel değil mi? Böyle Barbie'li, prensesli. Nasıl diyorlar buna? Ay, tırnaklarım çok berbat gözüküyor. Bugün çıkarayım onları kız. Ay kusura bakmayın. <laughs> Hediye poşetlemek için kağıt. İyi, çok güzel. Şimdi birlikte biz Azra'nın hediyelerini poşetleyeceğiz. Ondan sonra ben brownie alacaktım ama bu daha çok hoşuma gitti böyle. Kek aldım, çikolatalı kek aldım onu yarın üflemek için. Üstüne de Woolworth'tan aldım. O şeyleri yapacağım. Mumları yapacağım. Yarın sabah onu üflettireceğim. Bunu aldım. Sonra evde sıvı şeyim bitmişti. Çanakları yıkamak için. İsmini bilmiyorum Türkçeden. <laughs> Bunu aldım. Bunu da dolduracağız. Ve bir tane kendime Red Bull aldım. Bir minnak Kinder Joy aldım. Çikolata. Bu Kinder'in yumurtalarından aldım. Hediyenin içine bunu da paketleyeceğiz. Bunları aldım Rewe'den. Gelin şimdi beraber Azra'nın hediyelerini paketleyelim.
Ne kadar bir insan paketleyemez bir hediyeyi ya. Neyse böyle gözüküyor. Hoş gözüküyor ama böyle yırtsın falan. Ben onu yerim ya, yerim. Bence hoş oldu. Güzel oldu. Ya bir çocuğun gönlünü almak ne var ki zaten. Yani ha güzel yapmışsın, ha güzel yapmamışsın. Onun gülüşü yetiyor gerçekten. Bunu da bitirdik. Bunları ben böyle onun görmeyeceği bir yere koyacağım. Sabah kalktığında kahvaltısını yaptıktan sonra hediyelerini vereceğim. Pastasıyla beraber kızlar. Bunları da zaten göstermiştim. Şunu şunun üzerine koyacağım yarın. Bunu da Perşembe günü grili yapıyorken pastanın üzerine koyacağız. Sonra ben şimdi şu Spülmittelini hemen doldurayım şuraya. Saatler daha çok erken. Benim ev işim de bitti. Akşam işini de yaptım. Hepsi uyuyor. Eşim uyuyor. Çocuklar uyuyor. Diyorum bir duş yapayım kızlar. Kendime çeki düzen vereyim. Ondan sonra televizyonu açıp bakacağım. Ya da laptop'tan bakacağım artık. Paşa gönlüm ne istiyorsa <laughs> onu yapacağım bugün. Rahatım yani. Tamam. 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 Bunu da bitirdik. Bu da oldu. Ay kız niye kapanmıyor bu şimdi?
Tamamdır. Bunu da kaldıralım. Ben hala dışarıdaki kıyafetlerle yemek yiyip hemen eşim çocukları uyuttu. Ben de o sırada ev işlerini yaptım. Zaten duş alacağım için hem hiç çok şey yapmadım. Hediyelerimizi de paketledik. Ev işi de halloldu. <laughs> O zaman ben kaçar. Bugün vlog bu kadar canlar. Dediğim gibi herkes uyuyor. Saatlerimiz de daha çok erken. 10 veya 10.30, şu an tam bakmadım. Duş alacağım. Ondan sonra televizyonu açıp YouTube'uma bakacağım. Artık paşam, gönül paşam ne istiyorsa ya uyurum ya hala YouTube bakarım. Bakacağız, <laughs> göreceğiz. O yüzden artık vlogu kapatıyorum canlar. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Her videomda söylediğim gibi abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın canlar. Hoşçakalın.